Kolay gelsin arkadaşlar. Size de kolay gelsin.
Çıkardılar.
Abi otel burada.
Arkadaşlar devam edin, açalım burayı.
200 metre var. Burada bizim otel.
Tamam, geç sen de geç.
Tamam, geliyorum.
Eve kaçıyorsun.
Açıl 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 açıl.
Ya biz
Gelsin koca gelsin, devlet gelsin can.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz
Korkmuyoruz. Susmuyoruz. İtaat etmiyoruz. Susmuyoruz. Korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz. Susmuyoruz. Korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz. Susmuyoruz.
Gel böyle.
Hanımefendi lütfen dışarı çıkar mısınız? Lütfen.
Hanımefendi çıkar mısınız? Açalım, açalım. Açalım, geri açılalım. Çık geri, çık, çık.
Yetişin. Yetiş.
Azadi! Jin! Jiyan! Azadi! Jin! Jiyan! Azadi! Bijî berxwedana jinan! Bijî berxwedana jinan! Bijî berxwedana jinan! Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Jiyan, azadi! Jiyan, Dön, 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 dön. Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Gülcan abla. Gelsin koca, gelsin çok. İnadına isyan, inadına isyan, inadına özgürlük. Gelsin baba, gelsin koca, gelsin devlet, gelsin çok. İnadına isyan, inadına isyan, inadına özgürlük. Berxwedana jinan! Bijî berxwedana jinan! Kadınlara değil, katillere barikat. Kadınlara değil, katillere barikat. Kadınlara
Sokakta biz de bugün Karaköy'de tüm isyanımızla, üzüntümüzle, öfkemizle, umutlarımızla buradayız. Bizi hayatta tutan dayanışmamızla buradayız. Eşit, özgür, şiddetsiz yaşamak istediğimiz için buradayız.
Zeki, ne yapıyorsun lan?
Çünkü biz hayatı istiyoruz. Şimdi hep birlikte haykıralım. Biz hayatı istiyoruz. Biz hayatı istiyoruz.
Arkadaşımın yanına gideceğim ben.
Yine şiddet faili erkeklerin karşısında görmediğimiz polis gücünü karşımızda görüyoruz. Soruyoruz. Kadınlar şikayette bulunduğunda, şiddeti bildirip çözüm aradığında aynı iştahla koşuyor mu devletin kolluk güçleri? Kadına yönelik şiddete çalışması gereken kamu kurumları. Hayır. Bu ülkede erkekler devlet korumasında kadınları öldürüyor. Kadınlara kurulan barikatlar erkek şiddetine karşı kurulmuyor. Gelsin baba, gelsin koca, gelsin devlet, gelsin çok. Gelsin baba, gelsin koca, gelsin devlet, gelsin.
Neyse bunlar da hep geldiğinde güne geçti.
Açılabilir miyiz biraz daha? Pankart geldi.
Böyle
Azadi sloganı yalnızca Kürt kadınlarının değil, yalnızca İranlı kadınların değil, bütün dünyada özgürlük mücadelesi veren kadın ve LGBT artıları sloganıdır. İşte tam da bu yüzden en yüksek sesimizle haykırıyoruz. Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Çevresinde, Galata çevresinde gözaltına alınan arkadaşlarımız oldu. Sanıyorlar ki gözaltılarla, baskılarla, yasaklarla bizim mücadelemizi, dayanışmamızı engelleyebileceklerini düşünüyorlar. Biz bunları kabul ediyor muyuz? Hayır! Biz gücümüzü mücadelemizden alıyoruz. Biz kırıntılarını değil, hayatı istiyoruz. Şimdi benden sonra biz hayatı istiyoruz diyoruz.
Erkek şiddetine!
Erkek şiddetine son!
Bizim arkadaşımızı yukarıda ablukaya aldılar. Buraya gelmelerini engellemeye çalışıyorlar. Biz de diyoruz ki ne bizim sesimizi kısabilirsiniz, ne arkadaşlarımızı orada abluka içinde tutabilirsiniz. Arkadaşlarımız gelene kadar biz buradan ayrılmayacağız. Eylemimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Barikatları açın, arkadaşlarımızı bırakın.
Bijî Bijî Tekoşîna Jinan!
Bijî Tekoşîna Jinan!
İçin değil, Lübnan'da, Rojava'da daha önce de olduğu gibi kadınlar savaşı bedenlerinde değil, bedenlerinde en ağır şekilde yaşıyor. Savaş her coğrafyada yaşamlarımızı çalıyor. Biz kadınlar ve LGBT artılar barışta ısrarcıyız. Filistin'de direnen
kadınlara bin selam. Filistin'de direnen kadınlara bin selam.
Korunması iddiasıyla transların hormona erişimi engellendi ve biz bunun tesadüf olmadığını biliyoruz. Bu düzenleme zaten sağlık hizmetine erişemeyen transların karşılaştığı bir hak ihlalidir. Hormon erişimi engellenemez.
Hormon erişimi engellenemez.
Transların Doğum baskısı ve tüm bu bakımı yüklemesi konuşulmuyor. Sağlık Bakanı hemen bir gün sonra hala ailenin güçlenmesi için doğum oranının artması lazım diyebiliyor. Yoksulluk koşullarında okula beslenme çantası boş giden çocuklarla ilgili kimsenin bir politikası yok.
Sağlık Bakanı istifa! Sağlık Bakanı istifa! Geçinemiyoruz, barınamıyoruz. Ekonomik kriz, eşdeğer işe, eşdeğer eşit ücret alamamamız, esnek ve güvencesiz işlere mahkum edilmemiz, kadın işsizliğine dair eşitlikçi bir siyaset olmaması ile şiddetten, patriarkal ilişkilerden uzaklaşıp kendi hayatlarımızı kurabilecek ekonomik koşullardan uzağız. Görünmeyen emeğimizin sesini yükseltmek, babadan, kocadan bağımsız yaşayabilmek için de buradayız. Görünmeyen emek, sesini yükselt!
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Gelsin baba, gelsin koca, gelsin devlet, gelsin çok. İnadına isyan, inadına isyan.
Oynatacağız.
Sendikada örgütlendikleri için işten atılan işçilerin çoğunluğu kadın. Polonez işçisi kadınlar o markayı biz yarattık. Hakkımız olanı istemekten asla vazgeçmeyeceğiz diyor. Şimdi bu meydandan Polonez fabrikasında direnen işçilere sesimizi ulaştıralım. Polonez işçisi yalnız değildir.
Polonez işçisi yalnız değildir. Yapımcılar ya hiçbirimiz.
Bu devlet sana düşman, bana düşman, çocuğa düşman, hayvana düşman. Erkek devlet tahakkümünü şiddet ile kuruyor. Belediye barınaklarından her gün katliam haberleri, sokaklarda köpeklere dönük tecavüz, fiziksel şiddet ve hepsinin cezasız kaldığı haberleri alıyoruz. Başka bir şiddet biçimi olsa da şiddet tekelini erkeğe vererek erkek egemenliğini güçlendiriyor. Geceleri de, sokakları da, hayvanları da terk etmiyoruz. Onların kız çocuklarının hayatının aileye sığdıramazsınız. Kutsal ailenizi reddediyoruz. Aile değil kadınız, kadınlar isyandayız.
Aile değil kadınız, kadınlar isyandayız. Şiddete karşı mücadelemiz yasaklanamaz. Bugün 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü. Bugün İstanbul Valiliği, İstanbul Emniyet Müdürlüğü Taksim'i abluka altına alarak kadınların LGBTİ artıların buluşmasını engellemeye çalışarak, gözaltılar yapmaya çalışarak, kadınlara şiddet uygulayarak kadın düşmanı yüzünü, şiddet faili olduğunu bir kez daha kendi kendine ifşa etmiştir. Biz tüm baskılara rağmen eşit, özgür, şiddetsiz bir yaşam istiyoruz. Belki de birbirinden bambaşka hayatlar yaşayan kadınlar ve LGBT artılar olarak bir aradayız.
Çünkü hepimizin ortak deneyimleri var. Hepimiz o ya da bu şekilde hayatlarımızda erkek şiddetiyle karşılaştık, mücadele ettik, etmeyi sürdürüyoruz. Gerek tek tek erkeklerin, gerek devletin, gerek kurdukları ittifakın bizleri kontrol etmek, emeğimizi ve bedenimizi sömürmek için kullandığı şiddeti tanımlıyor ve reddediyoruz. Erkek devlet şiddetinin şekillendirmeye çalıştığı hayatlarımızda kendi kararlarımızı alıyor, babadan, kocadan, aileden bağımsız kendi düzenimizi kurmak için çabalıyoruz. Çünkü biz hayatı istiyoruz. Her gün kadınların katledildiği bu düzende hiçbirimiz rahat değiliz. Failleri tanıyoruz. Failler kocalar, babalar, abiler, sevgililer, eski sevgililer. Failler kadınlar şiddet gördüğü için karakola gittiğinde kocandır deyip geri gönderenler. İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede çekilenler, 6284'ü uygulamayanlar, kazanılmış haklarımıza saldıranlar. Kadınların kapıyı açmasını, saat kaçta nerede olduğunu, ne giydiğini mevzu edenlere sesleniyoruz. Fiziksel, cinsel, psikolojik, ekonomik her türlü erkek şiddetinin sorumlusu şiddeti uygulayan erkekler ve erkekleri koruyan devlettir. Failler kadın kazanımlarını gasp eden kayyumlar ve onları atayanlardır. Failler Jin Jiyan Azadi çığlığımızı yasaklamaya çalışanlar. Failler kadınları istismar dolu ailelere mahkum etmeye çalışanlar. Failler transların hormona erişimini engellemeye çalışanlar. Bütün dünyada faşist iktidarlar gücünü kendi iradesine sahip çıkan kadınların ve halkların bedenini, topraklarını işgal etmeye dayandırıyor. Bu topraklarda, yanı başımızda, Filistin'de, Lübnan'da, Rojava'da, İran'da ve bütün dünyada kadınlar özgürleşmeden hiçbirimiz özgür olmayacağız. Mücadelemiz sınır tanımaz, mücadelemiz yasak tanımaz. Mücadelemiz birbirimiz için. Bir kişi daha eksilmemek için, birbirimizi mutlu, umutlu bulabilmek için, kendi hayatlarımızın sahibi olabilmek için. Mücadelemiz birbirimiz için. Şu an Taksim'in her yerinden buraya gelmeye çalışan ve ablukaya aldığınız arkadaşlarımızı derhal serbest bırakın. Şiddet uyguladığınız her kadının, önlemediğiniz her kadın cinayetinin hesabını vereceksiniz. Mücadelemiz engellenemez. Dünyayı yerinden oynatacağız. 25 Kasım Kadın Platformu.
Dünyayı
Yerinden oynatacağız. Dünyayı yerinden oynatacağız.
Nerede abluka? Nereye? Nerede?